Şimdi biliyorsunuz Arafa günü oruç tutmak söyledi. Aşura gününde böyle hadis-i şerif var. Ve Aşura günü de aynı şekilde kefarettir, kefareti sebeptir. Çünkü Musa Aleyhisselam'ın Aşura günü de Musa Aleyhisselam'ın sünnetidir. Yalnız tabi Yahudiler tutarmış Aşura günü orucu. Peygamberimiz biz Musa'ya sizden daha yakınız ama size benzememek için Aşura gününden bir gün evvel bir gün sonra tutacağız. Sizden ayrı olduğumuz göstermek için de söylemiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu da söylemiş. Evet. Onu da nazara almak lazım. Evet. Bu hadis-i şerifi de Abdullah bin Abbas'tan nakletmişler. Sumu yevmi Aşura. Şimdi Aşura gününe ilgili oruç hadis geldi. Aşura günü Muharrem'in 10. günü oruç tutunuz. Oruç tutunuz. Evet. Sumu yevmi Aşura. Yine başka hadiste de bu da var. Evet. Yemin kânetil enbiyâ tasumuhu. Evet. Aşura günü bütün peygamberler oruç tutardı. Öyleyse fesumuhu. Siz de tutun. Evet. Aşura günü bütün peygamberler oruç tutardı. Siz de tutunuz. Evet. Efendimiz öyle başka hadiste böyle. Şimdi okudum hadiste. Aşura günü oruç tutunuz. Evet. Yalnız işte arz ettiğim gibi Yahudilere ayrılmış olmak için bir gün evvel bir gün sonra da tutarsanız iyi olur diyor. Evet. İyi olur diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlginç şey şu. Ve min acep. Evet. Acayip şeylerdendir. Acayip şeylerdendir. İnnehu kâne yasumuhul vahşu vel hevam. Evet. Kurtlar, kuşlar, vahşi hayvanlar, sinekler o günü oruç tutarlar. Aşura günü oruç tutarlar. Evet, Peygamberimiz haber veriyor efendim. Vahşi <laughs> hayvanlar, diğer böcekler, şunlar bunlar Aşura günü oruç tutarlar. Evet. Şimdi böyle Aşura günü kayıtlar var şimdi burada. Evet. Adam karıncalara yiyecek koyarmış.
Fakat o gün karıncalar yememiş koyduklarını. Naklediyor. Eserinde söylüyor büyük bir evliya. O gün yemediler diyor. <laughs> Evet. Efendimiz de zaten kurtlar, kuşlar, vahşi hayvanlar Aşure günü oruç tutar. Siz de oruç tutun. Evet. Evet. Halife El-Kadir Billah. İnne kâne, evet, evet o söylüyor. Bu karıncaları, bahsettiğim karıncaları her gün o karıncalara şey verilmiş. İlla yevme aşura. Aşura günü karıncalar yemediklerini görmüş. Ve o şöyle diyor, karınca günü ben karıncaları besliyordum ama aşura günü yemezlerdi diyor. O söylüyor. O burada Halife Abdülkadir Billah naklediyor. Evet. Fehalifu fihil yehud. İşte Aşura günü oruç Yahudilere benzemediğinizin hadisi geldi şimdi. Ve haliful fihel bu Aşura günü orucu tuttuğunuzda Yahudilere de muhalefet ediniz. Ve sumu kablehu yevmen ve ba'dehu yevmen. Evet, biz Musa Aleyhisselam sizden daha yakınız demiş Peygamberimiz, ama sizden ayrı olduğumuzu göstermek için bir gün evvel tutacağız, Aşure günde tutacağız, Aşure günden sonra gidiyor. Siz de diyor Efendimiz bir gün evvel bir gün sonra oruç tutun, Yahudilere muhalefet edin diyor. Onlara benzemeyin. Evet, ibadette böyle benzemeyin dediğine göre başka hususlarda hiç benzemeyeceksiniz. Ya maalesef şimdi bu konu çok karışık değil mi efendim? Evet.